Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Geometri Bağımlısı kanalından Doğukan Efe. Bugün ee, şey bugün demişim ya. Dry Out'u bitireceğiz. Yani size diyeceğim, abimde bir sorun çıkmış telefonunda. Onu yaptırdı bana. O yüzden birazcık geç oldu. Bu arada internet açıkmış, <laughs> görmedim. O yüzden özür diliyorum. Ne niye durduk yere trene? Durun arkadaşlar, şöyle iki dakika interneti kapatacağım. Ana mister Beast mesaj yazmış. Şaka yapıyorum. Hadi o zaman Dry Out'u bitirelim. Arkadaşlar ben e, Dry Out'u çekemedim. Geometriyi seven benim bir tane daha arkadaşım var. O da çok iyi oynuyor. Daha birinci bölümü bitiremiyor. Her gün diyor keşke ben de senin gibi iyi olsam diyor. Ben de ona emin ol bir gün sen de benim kadar iyi olursun. Ama birazcık şu pratik modla pratik yap diyorum. Aa, aa arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Diğer video çekenler bile benden iyidir yani, o kadar diyeyim ben size. Benim kanalımda iki abone yedi video varmış, onu fark ettim. Yani arkadaşlar bir abone olun be lütfen arkadaşlar ya. Abimin bile on beş abonesi var. Benden önce açmış olabilir o kanalı. Bu arada abimin kanalının ismi Yiğit Doruk Kral yazsanız bile çıkar. Bakın gene aynı yerde oldum. Üf, arkadaşlar siz bu videoyu atlayıp başkasının videosuna geçebilirsiniz. Ben hiç kafaya takmam gerçekten. Ama gerçekten sabredip izlemek istiyorsanız izleyin yani. Bu bayağı sinir edici bir video olabilir çünkü. Onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim ilk video yüklediğim videoda bazı sorunlar var. Gerçekten çok özür dilerim. Büyük ihtimal telefon kayma sorunudur. Ya ben bilgisayarla oynamıyorum. Hep babamdan bir bilgisayar istemiştim. Ama ben tuşlara dokunmayı bilmediğim için... Ha, evet geçtik buraya. Ya sonunda geçebildik yani, size o kadar diyeyim. Gene ya en sevmediğim yeri. Ben burada şarkısını çok seviyorum. Burada çok güzel bir şarkı çıkıyor çünkü.
Arkadaşlar üstte de yazdığı gibi şu an doksan üçteyiz. Bitirmek üzereyiz ve bitirdik arkadaşlar. Bu kadar. Ama ne reklammış arkadaşım ya. Arkadaşlar sıra şimdi B is. Durun ben size direkt şöyle göstermek istiyorum. Clubstep'te otuz ikiye kadar geldim. Şöyle göstereyim. Görme, otuz ikiyi görmeyen arkadaşlarımız için şöyle göstereceğim. Bir dakika, çok özür dilerim. İşte arkadaşlar otuz iki bile olmasa yani oralar çok güzel yani, ben size öyle söyleyeyim. Unga bunga. Her zaman aynısı oluyor. Hadi bir kere de bunu oynayalım. Ondan sonrasında Base After Base'e geçeceğiz. Arkadaşlar ben bu bölümü bayağı deniyordum. Hatta bu bölümü bitirdim. Biz eskiden buna en zor bölüm diyorduk. Ama fark ettim ki onları açınca Zero of Everything iki çok güzelmiş. Yani en zormuş. Arkadaşlar bir... Dur ne? Ne oldu? Oğlum ne oldu diyorum. Duymadım ya kapı.
Kaydet şunu, nasıl kaydediyorsun?
Hay anasını avradını satayım. Mikrofon. Oğlum mikrofon kullanmamışsın. Oğlum böyle de çekebilirsin. Neyine öyle? Bak böyle çekebilirdin. Niye dik çekiyor ki böyle de?
Yok. Ne?
Evet oğlum böyle yapsan da kaydı başla. Ha, kaydı aç. Ben senin kanalın ismini arkadaşlarıma da söylerim.
Oyuncu diye çıkacak profilime.
Kaydetsene.
Oğlum ben mi kaydetmeyeyim? He doğru, ben biliyorum değil mi? Ha evet, oraya tıkla YouTube'a. Tamam, sal gerisini bana. Ver. Ama abi shorts videosu olarak yükle çıkabilir yani, ben bilmiyorum.
Ya ne çıkarsa çıksın. Onun...
Bu ara oynadın mı?
Evet.
Arkadaşlar şu an abimin
Oğlum benim şarjım yüzde yüzdü. Niye böyle hemen sıfırlandı bu?
parlaklığını çok açıyorsun çünkü. Arkadaşlar abim daha kaydetmeyi yeni öğreniyor.
Aynen. Aynen. İyi salladım.
Şurada
Videolarını yükleyen kimdi lan? Geri zekalı.
benim de böyle bir abim var işte arkadaşlar, yani ne sorun edeyim bilmiyorum. Evet işte arkadaşlar.
Nerede olursan ol.
Arkadaşlar bu video gerçekten baya kötü oldu, onu demek istiyorum. Yani o yüzden bay bay.